Merhaba sevgili herkes, merhaba sevgili takipçi kankalarım. <laughs> Arkadaşlar bundan sonra böyle açacağım kanalı. Ee, bugün Fresh and Black M H yüz bir tane ortak çadır çıkartmış. Bunu biz geçen yıl Asos'ta konuşmuştuk. Keşke dedik Fresh and Black'le e, M H yüz birleşse de bir çadır çıkarsa. Hemen gittik aldık çadırı. Ee, şimdi çadırı biz iki kişilik aldık. Onu kuracağız, tepkisini vereceğiz bakalım. Bir kurulumunu da görelim. YouTube'da da hiçbir yerde yok. Hemen başlayalım kurmaya. Çadır şu şekilde, biz bunu açtık. Güzel toplamadık. O yüzden böyle biraz şiş. Çadır üç kilo. Teknik bilgilerini de zaten yana koyacağım çadırın. Hemen başlayayım. Tek başıma kuracağım çadırı. Şöyle Fresh and Black M H yüz harika bir çadır. Ben bu çadırın çıkmasını aşırı bekledim. Hemen gittik aldık. Tenteyi bir şuraya bırakalım. Burada da çakmak için ipler ve kazıklar var. M H yüzde yedi taneydi. Fresh and Black'te kazık on bir taneydi. Buna da kontrol ettik arkadaşlar. Bu da on bir tane. Bunda malzemeden çalmamışlar. Şimdi tek başıma kuracağım için ilk baş altını e, sereceğim ve sabitleyeceğim. Şunlarla hemen dört bir yanını sabitleyeceğim. Dedikten sonra e, hemen polleri birbirine geçeceğiz. Poller mıknatıslı hemen birbirine geçiyor. Ben bu arada mıknatıslı da diyemiyorum. Mıknatıs mı mıknatıs mı? Hemen bakın, görmüş olduğunuz gibi çat çat geçiyor.
Şuradaki buraya sokuyoruz. Şurası çıktı. Şurayı da göster istersen. Diğer tarafa sokuyoruz. Hemen şunları takalım. Devrilmesin. Aynı işlem. Bu da en son birine takıyoruz. Üsttekine sabitlemek için. Şöyle bir şey çıkarmışlar bir de. Bunu da şuralara takıyoruz. Çadır sabit dursun. Nerede? Evet, şimdi sıra tenteye geldi. Tenteyi de hemen taktıktan sonra sabitleyeceğiz yine. Şurayı bağlayacağız. Onu da göster. Şurayı direkt bağlıyoruz ki çadır sabitlensin. Evet. Sonra e, şuraları yapıyoruz. Bu işlemi dört bir yana uyguluyoruz.
Bu işlemi de dört bir yana uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi çadırın e, tentesini taktık. Şimdi çadırın e, kazıklarını takacağız.
Yeah. It's like a war in the
Çakılmıyor ki. Bu işlemi de yine dört bir yana yapıyoruz. Bak, bagaj. Ee, şimdi arkadaşlar çadır işlemi bitti. Görmüş olduğunuz gibi havalandırmalar da açıldı. Bunları sabitledikten, gerdirdikten sonra çadırı. Şimdi eğer eğer çok şiddetli rüzgarlar olursa bu çadır zaten e, kırk şiddetinde, elli şiddetinde e, rüzgara dayanıklı. Bu ipler, bu iplerle şuralardan bağlayabilirsiniz. Diğer çadırlarla aynı. Şimdi çadırın içine bakalım. M H'da olmuş olduğu gibi. Görmüş olduğunuz gibi daha farklı olarak burada iki tane havalandırma var. Ve o fermuarlar açılıyor. Yanlar tül.
Gözüküyor mu?
Hı hı.
Ee, burada yine e, aydınlatmak için bir aparat var. Çamaşır asmak için ip as, e, yapmışlar. Bakın şurada da şöyle yine açılıyor burası. Buralara da bir şey koyabilirsiniz. Ayakkabı koyabilirsiniz. Bir ayakkabı buraya, bir ayakkabı buraya koyabilirsiniz. Bagaj tarafına orasını sonra göstereceğiz. Ee, çanta koyabilirsiniz. Bagajı biraz küçük. Bu iki kişilik çünkü. Ee, cep var mı diye bakıyorum. Şurada iki tane cebi var. Şöyle ceplerini göstereyim. O yönden de iyi. Ee, bu şekilde ağzı açık kalsın istiyorsanız bağlayabilirsiniz. Şuradan. Yine diğer çadırlardaki gibi kolay açma kapama yöntemi var. Evet arkadaşlar, bence çadır harika bir çadır. Zaten ben bu çadırı yani kendim istiyordum olsun. Fre-, e, Fresh and Black M H bunu akıl etmiş. Yani inanılmaz. Quechua. E, çadırın bence hiçbir dezavantajı yok. Çadır geniş de iki kişiliğe göre.
İçine gireyim
Hatta şöyle bir böyle mat serdiğimizde gayet iki kişi rahatlıkla yatabilir. Zaten dediğim gibi e, ayakkabıları buraya koyup çantayı da bagaj kısmına koyduğunuzda bence harika bir konfor elde edeceğinizi düşünüyorum. İçerisi de görmüş olduğunuz gibi zaten Fresh and Black teknolojisi. Harika bir şekilde kapkaranlık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu Quechua, bu Decathlon artık size ne yapsın yani. M H yüz ile e, Fresh and Black'i birleştirmiş. Bence harika. Yani daha iyisini yapamazdı. Ekonomik de bir çadır. İki kişilikleri beş yüz otuz liraydı galiba. Üç kişilik de çıkarttı. Üç kişilikleri altı yüz doksan mıydı? Öyle bir şey. Onu zaten alta bırakırım tam fiyatlarını. Arkadaşlar şimdi e, toplarken çekelim. Hemen ne kadar kolay toplandığını da bir görelim. Zaten diğer çadırlarla aynı bu heveslisi için.
Sonradan eklenmiş arkadaşlar. Bence bu da çok iyi olmuş. İyice çadırı gerdiriyor. Aga be, Decathlon bize bir sponsor olmuyor ki, şöyle birazcık daha çekelim ya. Decathlon bana sponsor ol, biraz daha çekelim. Yolla bak, para verip alıyorum, bu üçüncü çadır artık. Fresh and Black M H yüz ikisinin birleşimi. Match, match bir çadır bu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tekrardan toparladık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bakalım, daha çok tepki vermek istiyorum. Bütçemin yettiğince, alabildiğimce kendimi biraz acındırayım. Decathlon artık duy sesimi. Görüşürüz. Bu kadar.